İnsan-ı kâmil çok önemlidir. Kâmil ismiyle maruf olmuş bir insan mutlaka arif bir insandır. Allah'a nasılsa kendine tam mazhar edeceği insan da öyledir. Çünkü o Allah'ı temsil eder. Cenab-ı Allah'ın varlığını onlar bize ispatlarlar. Hatta onlar gözlerimizi açmaya çalışırlar. Gözlerimizi açtı mı onu derhal hemen görürsünüz. Allah görünmez demeyin sakın. Allah görünür. Ama tabii suretle görünür. Suretlenmeden neyi görünecek ki? Gerçi suretlenmenin de bir esası vardır ki o da çok mükemmel bir şey. Yeter ki manevi görünümünün yüce olsun. Latif olan suretin yüce olsun. Letafet ve kesafeti görür, kesafet letafeti yani göremez. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri latif bir varlık, cinler de öyle, periler de öyle, melekler de öyledir. Onlar da latif varlıklardır. Onlar da görünmezler ama onlar da yaşar. Dolayısıyla bizler Allah'a şükürler olsun ki onun görür de secde ederiz. Görmeden secde etmeyiz. Peygamber Üniversitesi deyince insanın aklına ne gelir? Kendisini tanıyıp Allah'ı tanıması, hem kendini tanıyacak hem Allah'ı tanıyacak. Ayetlerde öyle buyuruyor zaten. Onun için buraya İlm-i Ledun Okulu ismi veriliyor. Ve Hazreti Ali Efendimiz bu İlm-i Ledun Okulu'nun kapısıdır. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz de İlm-i Ledun'un kendisidir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Allah'ta miracını yapınca Cenab-ı Allah bunları verdi. Üstelik Kur'an-ı Kerim'i ayetleri ile Allah'ın vergileri, ama ne yazık ki insanoğlu kendini bilemedi ve Rabbini de bilemedi. Rab Allahu Teala'nın terbiye eden ismidir. Dolayısıyla böyle güzel şeyleri aldık. Allah'ımızdan ve böylelikle de geldik. Cenab-ı Allah'ın takdiri ilahisidir bu. Ramazan ve Kurban Bayramı çok önemlidir. Bilhassa Ramazan Bayramı çok önemlidir. Çünkü oruç var ya oruç, dan aldığımızı, ağzımızı ve imsak ediyoruz. Yani yemekten içmekten kesiliyorsunuz. Ne oluyor biliyor musunuz? Bu öylesine güzel bir hal oluyor ki Allahu Zülcelal Hazretleri mübarek Kur'an-ı Kerim'ine göre o kulumun tuttuğu oruç benim indimde makbuldür. Bu oruçta ben tutuyorum diyor. Yani hem makbuldür diyor hem de onların orucunu ben tutuyorum diyor. Çünkü dünyadan tamamen feragat ediyor.
Ağzın kulaklarına, gözün, dilin, elin, ruhun, kalbin hepsi dünyadan el etek çekiyor. Bilhassa ağız çok önemlidir. Dil çok önemlidir. Son derece önemlidir. Diğerleri şöyle böyle ama biz dil ve ağız ve çok önemsiyoruz. Niye önemsediğimizi artık akıl sahipleri bunları iyi bilir. Kalp sahipleri de daha iyi bilir. Namaz, oruç bu tür şeylerin kişinin kendisine izafe ettiği şeylerdir. Ama Allahu Zülcelal Hazretleri orucu istisna kılmış. Allah'ın tutmuş olduğu orucu kim tutar? İşte bu melamettir. Melamet gökyüzünde olan bütün yıldızları bir araya toplasan, ayda güneş de dahil olmak üzere melamet onlardan çok daha yüce, çok daha parlak. Bu melamet odur. Hiçbir tarikata benzemez. Tarikler yolda kalır. Zaten tarikatlardaki maksat dediğimiz de zaten yoldur. Tarikata aşılmayan da melamete varamaz. Bu da bir gerçektir. Biz şimdi iki rekat namaz kılacağız. Kimse de bilemez. Yani iki rekat başka yok. Zaten bütün namazların hepsi iki rekat. Yalnızca akşam namazı üç rekat. Bayram namazı, bayram namazı da iki rekat. Bu namazları en güzel şekilde Muhammed Mustafa'dan aldık. Ve ona tekrar iade ediyorum. Ve o benim yerime kılmış oluyor. Su ile alınan abdest de ne olabilir? Ki önemli olan suyun içindeki kimya, suyun içindeki olan moleküller ve bunları hesap edip olduğu gibi onda kalp gözüyle görüp ve o kalp gözüyle görmüş olduğunuz şey kim namaz kılıyor, kime namaz kılıyor ve bu namaz ne bunun hakikatine erebilmektir, doğruya doğru, eğriye eğri. Cenab-ı Mevlam anlamayı, kavramayı bizlere ve ümmeti Muhammed'e nasip ve müyesser eylesin inşallah. Amin.